Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle internetten satın almış olduğum ürünlerin kargo açılımını birlikte yapacağız. Kargo açılımına başlayalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi paketleme gayet güzel. Ürünün zarar görmemesi için. Kutuya koymuşlar. Ayrıca güzelce bantlanmış. Kutuya konmasına rağmen pat pat poşete sarılmış. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Best marka boya sökücü sprey. Bunu çeşitli hobi işlerimde ve el işlerimde kullanmak için aldım. Fiyatına gelecek olursak fiyatı 22.49 TL. Hepsi burada sitesinden aldım. 400 milim. Dilerseniz diğer pakete geçelim. Görmüş olduğunuz gibi bu ürünü de aynı şekilde patlaş naylona sarmışlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ağzını da güzelce bantlamışlar sızdırma olmasın diye. Bu görmüş olduğunuz da vernik, yat verniği. Bunu da çeşitli ahşap vernikleme işlemlerinde kullanmak için aldım. Fiyatına gelecek olursak bunun fiyatı da 24 TL. Son paketimizi açalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi zaten direkt pat pat naylona sarılı bir şekilde geldi.
Bu görmüş olduğunuz ürün de beyaz ahşap tutkalı. Ağaç ve mobilya işlerinde kullanmak için aldım. 200 gram. Fiyatına gelecek olursak da 13.88 TL. Bu üç ürünün toplamda bana maliyeti 60.37 TL. Kargo ücreti ödemedim çünkü 50 TL ve üzeri alışverişlerde kargo ücreti hepsi burada üzerinde ücretsizdi. Bu ürünleri çeşitli projelerimde kullanmak için aldım. Kullandığım işlerde zaten göreceksiniz zamanla. Bu ve benzeri videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.